Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizle birlikte Türk Azat Sokran yani TAS 21 nasıl yüklenir onu göstereceğim. Bir videomda demiştim ki arkadaşlar, diğer videomda TAS 21'in indirişini göstereceğim diye, o video bu video. Arkadaşlar öncelikle Google'a giriyorsunuz. Google'a TAS 21 yazıyorsunuz. Şöyle TAS 21 yazıyorsunuz. Bak, ilk dosyayı yüklüyorsunuz arkadaşlar. Sonra bunu yeniden yapayım sizin için. Bakın ben de dosyası olduğu için yapıyorum, yoksa yapmazdım. Şunu siliyoruz arkadaşlar. Sonra Zarciver'e tekrar geliyoruz. Buradan geliyoruz. Geliyoruz. Downloadlardan o dosyamızı buluyoruz arkadaşlar. Türk Azat Soccer. Bakın arkadaşlar, burada görüntüye basıyoruz. Burada APK hangi inçse benim incim galiba bu olduğu için Games yüklüyorum ben. Games'ı şuradan yüklüyoruz arkadaşlar. Her zaman. Şurada yükle diyoruz. Bakın burada yükleniyor. Ama hemen yüklendikten sonra kurulum yapmayacağız. Yüklendi diyecek ya, burada her şeye izin veriyorsunuz. Yüklendikten sonra bakın. Şurada aç diye bir tuş var. Aç diye tuşa basıyorsunuz arkadaşlar. İşimiz daha bitmedi. Oyuna girmeyeceğiz. Bakın böyle falan diyor. <laughs> Pardon. Böyle falan <laughs> diyor. Kardeşim orada komik hareket yapıyor. <laughs> Neyse, yaptığımı yapıyorsunuz. Sonra dataya geliyorsunuz. Bunu kopyala. Buradan hatırlıyorsunuz, öbürkü videomuzda dataya OBB açmıştım. Ana dizine geliyoruz. Ana dizinden şu da kopyaladığımız data klasörünü şuraya ya datayı yapıştırıyoruz arkadaşlar. Ekran aç tut diyoruz. Burası 100 olsun, ben geliyorum. Arkadaşlar böyle olunca tüm dosyaları uygula ya değiştir yeniden adlandır. Ben değiştire basıyorum. Değiştir dedikten sonra burası 100 oluyor zaten. Sonra oyunumuz açılıyordur. Bu arada kanalımıza, videomuza like atıp abone olmayı unutmayın. Bunları siliyoruz. Bakın oyunumuz yüklenmiş. Hemen şöyle oyunumuza giriş yapalım. Bakın yükleniyor diyor. Az önce Play Store'dan falan yükleniyordu. Biraz maç yapalım. Telif yemeyelim. Şurayı kısalım. Buradan mesela bakın konferans ligi yokmuş. Bakın burada biraz şey Oynatalım mı? Süper Lig'den kim alsak? Trabzon'da TFF'den İstanbulspor'a bir maç yaptıralım. Şöyle bekleyin. Siyah yaptırdım. Kadrolar çok iyi. Başlattım. Evet, güzel. Maç başladı. Ya ben üstte futbolcu yazılar gözüktürmesini unuttum. Futbolcuların adları gözükmüyor bu sefer de ya. Bilmiyorum kim kim pas atıyor. Şurada bir orta ve kafa olmadı. Şöyle paslar bir vuralım. Ah be, dışarıya gitti. Neyse. Buradan geliyor kafa. Şöyle bir vur. Ah, keşke kornere gitseydi de oradan. Aga ne oluyor aga? Bu arada bunu bir tane daha versiyonu var TAS 21 Special Edition diye. Orada ek paketler var. Ek paketlerin kuruluşu da gelsin mi bilmiyorum. Belki atarım. Belki atmam. Bilmiyorum. Like'a göre atarım arkadaşlar. Like'a göre. Yani kaç like'a bağlı mesela. 10 like'a 20 like'a gelir. Çünkü çok zor. Taraftar falan ekleyeceğiz. Dövme falan. Stadyum. Yani her gün gidiyor. İzin vermiyoruz. Bekle abi. Neyse evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım videomuz hoşunuza gitmiştir. Like atıp abone olmayı unutmayın ve zil tuşuna açmayı unutmayın. Yorum bırakmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hepinize seviyorum. Bay bay.